Selamlar sevgili yükselen başaklar ve başaklar. İçinizdeki kaşif ruhun ortaya çıkacağı her zamankinden daha iyimser ve meraklı bir şekilde hayatınıza yeni fırsatları çekmeye açık olduğunuz Mayıs ayında sizleri ne gibi gelişmeler bekliyor bunu değerlendireceğim. Başlamadan kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hem de siz de gelecek videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bakalım bu ay sizi hangi döngüler bekliyor ve nelere dikkat etmelisiniz. Bu dönem vizyonunuzu genişletme zamanıdır. Keşfetme ve öğrenme zamanıdır. Bu tarihlerde hayatınıza bir anlam arayışı girecektir. Bu yüzden açık fikirli olmalısınız. Bir yolculuk veya yeni bir uzmanlık alanına yönelik bir eğitime başlamak için ideal bir zamandasınız. Bu tarihlerde babanızla ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Aynı zamanda dini konular ve felsefi konularda daha çok ilginizi çeker. Hayat anlayışınızı geliştirmek istersiniz ve geliştirirseniz de bunun size bir takım fırsatlar getirebilme ihtimali çok yüksektir. Bu tarihler sırasında sevdiklerinizle derin ve samimi bir bağ kurma arzusunu hissedersiniz. Gizemli yönleri olan insanlara daha çok ilgi duyarsınız. Ya da bu dönemde birilerinin sizi sevip sevmediğiniz konusunda kafanız karışabilir. Sığ insanlar bu dönemde hiç ilginizi çekmez. Cinsel enerjiniz artar ve kendinizi çok daha genç ve enerji dolu hissetmenizi sağlar. Ayrıca bu transit sırasında psikolog olan biriyle tanışabilirsiniz. Bu tarihlerde siz veya partneriniz bağlılığınızı bir sonraki seviyeye taşımak isteyebilir. Bu dönem kariyer ve eğitiminizi planlamak ve bu konularda kararlar almak için mükemmel bir zamandır. İş aramaya başlamak istiyorsanız tam zamanıdır. Ayrıca kendinizi çok iyi ifade edersiniz. Farklı diller çalışmak ve dil öğrenmeye başlamak için mükemmel bir dönemdir. Daha açık fikirli ve diğer insanların inançlarına ve anlayışlarına karşı daha hoşgörülü olursunuz. Bu sayede hayatınızda size başarı getirecek fikirler ve fırsatlar, düşünceler sizi bu dönemde bulabilir. Bu tarihlerde kariyer planınızı ve profesyonel hedeflerinizi düşünürsünüz. Çalışıyorsanız patronunuz veya amirinizle iş şartlarınızı konuşmak istemeniz çok muhtemeldir. Kendi işinizi yapıyorsanız bu dönemde hedeflerinize yönelik stratejileri planlamak için veya mesleki eğitim almak için ideal bir zamandasınız. Daha gerçekçi düşüneceğiniz ve kararlar vereceğiniz bir dönem olacak. Olaylara daha geniş bir perspektiften bakarsınız. Teknoloji veya iletişim alanında çalışıyorsanız bu dönem size ayrıca mesleğinizle ilgili faydalı gelişmeler getirir.
Bu tarihler aralığı size uzlaşmanın önemini öğretmeye çalışır. Partnerinizle, eşinizle veya ortaklarınızla gereksiz çatışmalardan, tartışmalardan bu tarihlerde özellikle kaçınmaya çalışın. Partneriniz, eşiniz, arkadaşınız, o iş ortağınız bu dönemde normalden daha fazla ilgi ve dikkat gerektirebilir. Bu biraz size zaman kaybı gibi gelebilir ama önemli arkadaşlar. Eğer bağlılıktan korkan bir bireyseniz bu farklı. Yani bu dönemde bağlılıktan korkan insanlarsa bir anda bu korkusunu aşıp ilişkisini bir sonraki aşamaya taşımaya karar verebilirler.